Evet. Aşı mevsimine özledik. Tabii. <clears throat> Aralık ayında bu ilk defa bunu deneyeceğim. Aralık ayında e, aşı kalemlerini aldım. Birkaç çeşit incir, urmudut, e, ceviz de alacağız. Bunları poşetleyip dolaba koyacağım. Bakalım Aralık ayı, Ocak ayı, Şubat ayı üç ayda ayrı ayrı alıp tarihini de atacağız. Hangi ayda kaldığımız kalemler daha iyi sonuç veriyor? Özellikle bunu deneyeceğim bu defa. Aşıyı özleyenler için bakın şu güzellik yani her şeye değer. Boy boy bıçaklar, budama makasımız. Şunların devamı arabada tabii şu an. Evet, şu zaten olmazsa olmazımız. Evet, önlük. Ekstra cep telefonluk yaptırdım. Şöyle. Hemen hızlı bir şekilde alkolle şu kestiğimiz yerlere fıs fıs yapıyoruz. Yani orada herhangi bir mantari, virüs, virüsle ilgili bir şeyler olmasın. Hafiften de şöyle yukarı doğru sıkabiliriz. Ucuna dokundurmadan. Evet, hemen hızlı bir şekilde. Bunlar Abbas inciri. Şöyle. Biraz kuruyacak tabii, dolaba koyacağız. Şu alkol. Evet. Bunlar Abbas incirlerimiz. Kahramanmaraş da çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle aldık. Evet. Bakın. Özellikle şu kısımları alkollüyoruz. Ya, ya dezenfektan fark etmez. Yani su bazlı tavan boyası falan da olur. Şey yok, sıkıntı yok. Aslında tavan boyası da yapsak olur da bunu özellikle bu şekilde yapacağım. Deneme yapıyorum ben. Evet, incir bir tane daha kalmış. Evet, incirler bu şekilde.
Bu grup şurada kalsın. Evet. Bunlar bakın gözlerden belli, orijinal. Urmu dudu. Evet. Bunları da aynı şekilde dezenfekte ediyoruz. Bakın özellikle şu kısım. Bunda bir sıkıntı var. Bakın. Hemen yukarıdan aldık. Bakın temiz görüntü. Evet. Devam. Urmu dutlarımız tamam. Şu ikisi de Avustralya dudu. Şu uzun kara dut. Yani bu aldığım bahçede düzgün aşı kalemi yoktu bu dutta da böyle idareten aldım, bakalım dursun. Yukarıya da çıkmadım akşamüstü. Bu şekilde bunu bırakıyorum. Ve bunları şu kolonya biraz kurusun. Dolaba koyacağız çünkü. Evet. Kahramanmaraş orijinal dövme. En büyük bıçağımız bu. Bir küçüğü. Orijinal Hardlap Kahramanmaraş. Bakın bu küçük şeyler, çentikler açmak için, göz aşı için özellikle şu. Ortaya karışık yine aynı Hardlap Ökkeş Usta. Şunlar da işte yardımcı aparatlar. Şu da bazen lazım oluyor. Bunun çok aşırı ilgisi yok ama bazı durumlarda yardımcı olarak sıkıştırmak için falan, arayı açmak için lazım oluyor. Evet. Şunlar zaten aşı bandımız, streç. Evet. Bu kadar yeter şimdilik. Tüm aşıcı dostlara selamlar. Bol, bereketli bir iki bin yirmi iki diliyoruz.
Yani şu hepsi bir arada. Şu güzelliği yani bir aşıcı, aşıcı için bedeli yoktur. Evet. Bunları poşete koyacağız. Güzelce ağzını kapatacağız. Hava almayacak şekilde. Buzdolabının sebzelik bölümünde saklayabiliriz. Tabi üzerine tarih, ay etiketini yapacağız. Evet, bu kadar.